Merhaba Efe Bulut takipçileri. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile'ın birinci bölümündeyiz. Arkadaşlar yeni bir serimiz olacak. Çok güzel bir serimize benziyor. Bakalım ilk bölümü daha demin. Arkadaşlar sesimi kısıyorum başlığa basarken. Onun için sesimi bir, birazcık duymayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi biz P U B G Mobile bilmeyenler için anlatayım. Zaten dünyada en çok bu oyunu oynuyorlar yoğunlukla. Ses de geliyor. Oyunu beraber de oynayabiliyoruz. Ama seslerini açarlarsa e, beni görmüş olacaklar. Şimdi arkadaşlar videomuza eğer bayağı bir like gelirse, diğer videomuza dört like gelmiş, Resident Evil üçe de devam edeceğiz. Şimdi grubun bir oyuncu savaştan çıktı ya da savaşa giremedi. Uçağa binmeden oyunda oyundan çıkarsan sonuçların etki, etkilenmiyor. iki, bir ve uçağa. Evet. Şuna bindik. Birisini takip edelim. Şunu mesela takip edelim. Kimmiş bu? Beni herkes reddediyor. Atlıyorum ben. Arkadaşlar kötü oynayabilirim çünkü ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Silah bulacağımız falan bir yerler var. Evler var. Bir tane araba bulmamız gerek. Arabayla da gördüğümüz yerleri bulmamız gerek. Zaten şey yapmamız iki dakika. Ve yere indik. Neremiş? Daha belli değil. Hayır bakalım başlayalım. P U B G Mobile çok güzel bir seri olacak. Bitmeyen bir seri olacak. Çünkü arkadaşlar P U B G Mobile bitmez bir oyun. Bitmezmiş gibi. Şu ev güzele benziyor. Şu evden bir her şeyi araklayacağım. Arkadaşlar ben bu arada sesli oynayacağım.
Aha bulduk. Pala bulduk. Palayla döverim lan seni. Oo. Gelir. Aha. Hiçbir şey yok mu ya? Pompalı istiyorum ya. Pompalı çıkmaz hiçbir yerden ya. Ama ben pompalı istiyorum. Aha buldum. Siz hayırdır? Bana mı sıkmaya çalışıyorsunuz? <gasps> Alanın içindeyiz. İşte bu. Evet arkadaşlar, işte böyle kill alıyorum ben. Sonra da bunun elinde ne var? Bakıyorum hemen. Oh! Yon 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 yon. Tamam. Al bunu. Evet arkadaşlar. Vay, şimdi benim bir tane motosiklet bulmam gerekiyor. Oyun arkadaşlar ben birazcık oynadım. Onun için böyle avantajlı olmuyorum. Çünkü bir, iki maç yaptım sadece. Dün yükledim oyunu. Palayla gezeyim. Pala. Yumruk ile bayıltmış yani. Bizim arkadaşlarım ne ki? Aa, benim arkadaşım onu. Mu. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar videomuza değil like atın artık. P U B G oynuyoruz be. P U B G Mobile Legends Front. Arkadaşlar telefondan oynuyorum bu arada. Ben bilgisayardan da oynanabiliyor. Saplıyoruz. Oo! Böyle yollarda araba var. Var. Var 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 var. İşte bu be. İşte bu. Dedirtin. Gördüm. Olamaz. Araba mı gitti yoksa? Arkadaşlar siz de görmediniz mi?
Araba ya. Aha. Aha. Drop ya. Drop deme. Traktör ya. Ne bineceğim mi ben buna? Eğer böyle giderse biz hayatta birinciliğe gidemeyiz. Bizim daha da çok bir şeyler yapmamız gerek. Al elini silahı. Bizim araba bulmamız gerek. Araba. Ya araba yok ya. Nasıl olamaz ya araba bu P U B G'de? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Şaka mısın? Hep oyun bana araba verir. Bugün araba vermiyor arkadaş. Traktör bulsam yani. Traktöre binemiyorum. Şu evde kesin var da buraya gidemem. Maalesef gidemem. Sen niye arkadaşlar şu telefonu sesli alayım da. Şöyle yapalım. Arkadaşlar mesaj gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Kardeş, kardeş, kardeş. Kardeş araba ver kardeş. Kardeş araba bulmak bu kadar zor olamaz ya. sekiz dakikadır araba arayışına girdim. Araba yok ya. Çıldıracağım ya. Şey de yok. yetmiş sekiz kişi daha ölmedi. Arkadaşlar bu arada sadece bir maç oynayacağım. Çünkü bir maç en az yirmi otuz dakika sürüyor zaten. Ha yeter. Allah için. Gelirseler bum bum diye sıkacağım. Arkadaşlar ben bundan önce bir tane daha video çektim ama sesim yoktu. Onun da çok güzel şanslıydım. Hiç şanslı değilim ha. Araba zannettiğim şey araba değil. Çünkü ben oyunu daha bilmiyorum.
Şu anda ben arkadaşlarımın yanına doğru gideceğim. Ve bu alan daralmıyor mu ya? Ha, daralmaya başladı. Araba, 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 araba. Lan araba. La araba ver. Bir araba. Aha. Araba sesi. Neyin sesi ya? Kesin var araba. Kesin var diye çıktım, kesin yokmuş diye. Araba ya. Oğlum kimse yok mu la? Ay. Git. Git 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 git. Tamam. Süper ilerliyoruz. Sadece tek bir eksiğimiz var. O da araba. Ya da motosiklet. Eğer arkadaşlar motosiklet bulursak oyunda birinciliği göze alırız ama arabayı patlatırlarsa kötü. Hiç de araba yok ya. Şuralarda bir yerde araba mı olur? Araba yok. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Alan daralıyor. Arkadaşlar şu mavi yerler alanın geldiği yer. Şu kırmızılar da oralara bomba atılıyor. Çok ilginç. Araba yok. Aha araba. Lan çimene araba diyorum işte. Allah Allah. Deli bir like at. Deli bir like.
Şu garaj. Araba bulayım. Oyunun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Lan ay. Sen sinirlettirdin mi beni? Ha? Tek başıma kalmak istemediğim için seninle beraber gitmeyeceğim. Sırt çantasını alayım. Şu arabaya binebiliyor muyum? Binemiyorumdur ya. Oha! Çık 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 çık. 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 Çık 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 çık. Çık git. Çık. Allah. Allah. Onu. Lan kime doğru geliyorum? Help dediler. on beş kişiye saldırdım. Arkadaşlar devam ikinci bölümde gelsin çünkü bu maç bayağı uzun sürecek. on dört dakikadır videoda. Ona Ol işte başladı. Başladı kaç. Başladı kaç.